Kadınlar kreatin kullanmalı mı? yüzde yüz evet. Kreatin kullanmaktan asla korkmamalısın. Aslına bakarsan kullanmayarak çok şey kaçırıyorsun. Kreatin senin daha yağsız, daha belirgin hatlara sahip olmana, daha sıkı antrenman yapmana ve daha hızlı toparlanmana yardımcı olacak. Peki daha sıkı antrenman ne demek? Daha ağır kaldırabilmek ve daha fazla kas inşa edebilmek demek. Evet, vücudunda su tuttuğu doğru ama o su derinin altında değil, doğrudan kaslarının içinde tutulur. Bu ne demek biliyor musun? Kaslarının pofuduk veya yumuşak değil, çok daha dolgun ve sert görünmesini sağlar. Özetle fiziğini daha kötü değil, daha iyi gösterir. Son olarak kreatin bu gezegende hakkında en çok bilimsel araştırma yapılmış takviyedir. Çoğunuz diyor ki saç döker. Alın bu da dökmediğini kanıtlayan çalışma. Böbreklere zararlı. Alın bu da zararlı olmadığını kanıtlayan çalışma. Yağlandırır. Alın bu da yağlandırmadığını kanıtlayan çalışma. Hatta biliyor musunuz, kadınların vücudunda erkeklere göre doğal olarak yüzde yetmiş ila yüzde seksen daha az kreatin deposu bulunur. Bence kreatin kullanmak üzerine düşünmeye bile gerek olmayan bir karar. Ve bir kadın olarak sen bundan kesinlikle korkmamalısın. Eğer sizin için hazırladığım kreatin kullanım rehberine ulaşmak istiyorsanız yorumlara kreatin yazın. Özel mesajıyla size göndereceğim.